Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Rainbow Friends.
Rainbow Friends ikinciyi seçiyoruz. İkinci
İkinci sezon mu oynayıp birinci mi sen?
Birinci bence ya. Böyle ikinciye direkt gitmeyek.
Hadi o zaman. Hadi. O zaman dur.
Telepatko. Evet arkadaşlar, hala hatırladığım gibi şu an bu Hamza'nın telefonu olduğu için bu sadece bu var.
Mavili Cuguli. Yeah. Mavili Cuguli.
Hayır, abartma. Şimdi yani bu benim telefona gel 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 şuraya. Bu benim telefonumda benim baya baya renkli ve baya baya renkli renkli kutularım var. Ama şu an bu Hamza'nın telefonu olduğu için eğildim.
Öyle değil.
Ya eğilme var mı?
Evet.
Ben eğilmeyi unuttum.
Adam ol.
Ya sana.
Kralın üstündesin.
Sen değil.
Sen boyun yetmez ki cici.
Haklı. Ama en azından benim beynim var. <laughs>
Beynin varsa söyle bakalım nasıl çıkacaksın üstüne. Madem o kadar beynim var.
Arkadaşlar bu arada size biri şey derse, ay sen çok küçüksün derse siz de şey deyin. Ay en azından benim beynim büyük. Aynen, en azından benim beynim büyük deyin. Çok iyi laf değil mi? Ay sen çok küçüksün. En azından beynim büyük. Bakın ben buraya arkada. Ben neden arkada tek başımayım? Köye mi gidiyoruz? Köyde Maraş dondurmacı mıyım ben? Yok Maraş
Aga ama bu şoför de kör herhalde.
E yani.
Oradaki kocaman Luna Park oyuncağını görüyor. Yanlış yola gidiyor.
E yani.
İlla tabela doğru mu söylüyor?
Hı. Önüne bakacaksın ya da telefona Allah. Ya da telefonun konumaya. Kim kaçırılacak inşallah ben.
Ya ben
Miçiki tiki tiki diye biri kaçırılıyor, ben değil.
64.
Mikis
Miskisiz
kız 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 kız.
Kız kız kız.
La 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 la. Bakın ben niye hep arkada değil?
Kız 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 kız.
Kız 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 kız. Ayaktayım. Aa, ya ben oyunu çok özlemişim ya. Allah. Hatırlıyor musun?
Mavili Cuguli.
Ay. Yeah, Mavili Cuguli bizim dostumuz olacak. Mavili Cuguli. Yeah. Şarjım bitiyor. Hey. <laughs> Bu arada ben öyle yapmıyorum.
Oradan gidiyor, oradan gidiyor.
Valla. Neyse kutum var benim, ben kaçarım. Maşallah Zahir.
Lan buradan gelmiyor.
Aa. Valla benim 3 tane oldu şu anda.
2.
Ya.
3.
Üf, benim bir. Dur kız.
Oradan mı?
Yok.
Söyle.
Yok.
Niye yok?
Oğlum yok.
Oradan mı?
Yok.
Buradan mı?
Yok.
Niye yok?
Git ona sor, ne yap? Ne bileyim ben.
Hocam.
Benim tam 3 tane oldu.
4.
Allah korkuttun beni. Zar gel beraber gezelim. Ben bu oyunu unuttum ve korkunçluğunu da unuttum. Mavili Cuguli nerede? Ya da bu mavili Ugli olsun. Ugli. Aynen. Mavili Ugli.
Cuguli olan Hugi Hugi.
Aga.
Bir anda beni yerse çok kötü bağırırım.
Nerede o? Nerede o çocuk?
Find blocks and to the blue and see theater full of the blue all.
Yani Rainbow gelmiş.
Ne diyor la bu?
Ne bileyim, git kendine sor. Ben de hiçbir şey anlamadım.
İngilizce mi?
Benim de. İngilizce okuyabiliyorum ama anlamıyorum. Uhu. Oh yes.
Çok korkuyorum böyle kapılardan geçerken acaba diyecek mi ya?
<laughs> Ben de öyle. Sen yukarıdan geldiğine göre yukarıda değil.
Aa, son bir tane.
Wow, ne kadar hızlı. Nerede?
Beni gördü. Şu an teatrda. Ha var ya böyle kutuları koyuyorsun, oradayım.
He.
Orada.
O da mı orada?
Bunu takip eden mi?
Evet.
Etmeyeyim ya. Kızar
Bütün saat böyle gezenler de var bu arada. En nefret ettiğim şey bu. Çünkü bu çok yavaş gidiyor.
Hadi lan bul artık köle.
Aa, burada olması gerekiyor. Çünkü hep buralarda olur. İnanılmaz. Aa! Aa!
Görüyor musun onun yanında?
Evet.
Gudi oldun mu?
Buldum, buldum, buldum. Aa.
Geldi.
<laughs> Eğer buraya gelirse kafasına vururum.
Burada bir kapı var.
Ya geliyor aga.
Abo.
Oğlum sen bizim kokumuzu mu alıyorsun ne?
Yok, koku olan yeşil.
Nerede?
Hayır, yeşil vardı. Orada mı hala?
Aa, yendik. Aa.
Ye ye mavili cuguli.
Cuguli.
Ye Ye.
Mavili uli. Ugli ugli.
Kaç dakika oldu?
5
4
3 2 1.
Yani
<laughs> Çok komik. Benim kardeşim çok komik arkadaşlar.
Bunun kör oldu yani belli. Alkol 5 tane 5 bardak alkol içmiş gibi gözüküyor.
<laughs> Biri ölmüş.
Yeşil olan.
Evet. Biri ölmüş olamaz. <laughs> Ya keşke zıplayabilsek ya. Ben yukarıda uyumak istiyorum. Wow.
Zıplamadan da ki.
<laughs> Ya git. Ya git şuradan. Keşke ittirme de olsaydı.
<laughs> Her şey istiyor maşallah.
Üf. Vallahi Hamza'nın telefonu nasılsa artık yürüyemiyorum.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun?
Think no, ich denk
Das no this to worry is <laughs> Öyle anlamıyorum.
not how can Çünkü bir anda ben okurken Almanca çıkıyor önüme. İlk ben. Hayır olamaz.
Oradan geliyor, haberin var mı?
Ne?
Ses geliyor.
Yok.
Anladıysa.
Dur dur. Oo. Gerizekalı. Ey.
Spor.
Gel hele gel hele.
Öldüm.
He he, görüyorum arkamdasın.
Kapı kapandı, kaçtım.
He, oradaysa artık önümüze gelmez. Ne oldu?
Geliyor. Sesini duymuyor musun?
Yok. Gelmiyor.
Bak geliyor.
Oha, nereden anladım oğlum, sen ABC misin?
<laughs> Onun sesi geliyordu.
Arkadaşlar, Zahir Süper Mario ya da süper kahraman. Zahir, 3 tane buldum ben.
Buraya geliyor sakın çıkma, geliyor.
Biliyorum, gördüm.
Senin kaç tane var?
4. Buna da alırsam 4.
Sıfır. Bırakaydım hayvan.
Ya bak, önde olacak onlara.
Oraya Tamam.
Bak orada orada. Vallahi bütün yiyecekleri kaçırdın Zahir Bey.
Bak. Biliyordum var ya. Az kalsın çıkacaktım ama az kalsın.
Allahu Ekber.
Abi kusacaksan git tuvalete Allah aşkına.
<laughs> Ha, Zahir, hatırlıyor musun Almanya'da yengem? O benim kız kuzenim. Adını söylemiyorum.
Ay bunu yeşil sandım ya.
Son dört tane. Allah! Ben bunu unuttum aga. Yeşil! <laughs> Arkadaşlar, ne yapacağım? Kenara sıkıştım.
Kaç o zaman.
Lan nasıl kaçayım? İkisi de önümde. Gelme. Gelme.
Mavi boş ver. Tamam.
Salak önümde. Çıksaydım şu an Allah rahmetine kavuşmuştum. Ben hep böyle mi gelsem acaba? Aynen.
Ben hep böyle gitsem. Burada korkuyorum ki.
Ben de. Ama böyle de çok yavaş. İnsanın canı sıkılıyor. Değil mi? 2 saat bekle. Neyse arkadaşlar, biz bu turu geçelim. Öyle açayım çünkü 8 dakika olmuş yani. Aa, olmuyor. Arkadaşlar, şu anda hala aynı durumdayız. Önüme yeşil çıkacak diye çok korkuyorum.
Ya hala bana yazıyor, git git o yemek paketlerinden bul diyor. Nasıl bulan?
Evet arkadaşlar, Abdülzahir bulmuş.
Tatır nerede?
Zahir sakın çıkma. Mavili cugli, mavili ugli şeyde. Hemen Burada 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 bak orada.
En yeşil çıkar. Yeşil çıkarsın.
Zaten oraya gidiyor.
İşte bak.
Ben hiç yeşil göremedim ya. Bu nerede? Kör adam.
E yani. Kör çocuk.
Ya da o şov yapacağım. Koyamıyorum.
Oh yes.
Ay bir anda koyamayacağım, öldürecek sandım.
<laughs> Bakayım kaç param var çünkü gerçekten ben...
Çok korktum.
Aa. Olamaz, olamaz. Ya yeni kutu alabiliyorum ama param yetmiyor. Tetsu Supra Orange Mevis Mete Food. Food. He, yemek. He, tamam, anladım.
Oynamasak mı? Korkuyorum.
<laughs> Bak şu turdan sonra çünkü zaten 10 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Tohin the last night. After office me. Küfür edecektim. Oh my God. Oh. Tamam daha geç. Ben başlattım mı? Evet, başlatmışım. Sadece 3. 3. Vallahi bu turdan sonra kapatalım. Aa, ışıklar. Ya kilimi çal. Mavili çok iyi gelecek.
Nereden
Hep buradan geliyor çünkü.
O zaman ben dedim nereden bildim diye. Seni yerlere vuruyor.
Allah'ım
Köpek acıması yok.
Ama bu da hile ya. Kutudayım. Nasıl olur?
O koku alıyor. Şu an saklandım kutuya.
Ya.
Bekle.
Alya mı alıyor mu alıyor? Bu arada arkadaşlar benim kedim hamile, her an doğurabilir. Çok korkuyorum. Çok korkuyoruz. 3D 3 May mı? Yok, May değil. Mert'in Türkçesi ne? Ne? Bulamadım.
Yok, ben oyundan çıkıyorum, çok korkuyorum.
Hayır, çıkma. <laughs> Çıkma. Oyna, herkes seni izliyor burada.
Hayır.
Oyna.
Herkes mi öldü?
Bakayım. Evet. Yok, biri ölmemiş.
Goodbye my friend.
<gasps> Sahi.
Asla olmaz tek başıma.
Ya neyse arkadaşlar.
Tek başıma asla olmaz.
Ya tek başına değildin zaten.
Bana ne?
Şimdi bir çocuk senin yüzünden tek başına kaldı. Neyse arkadaşlar, kapatmak zorundayız. Çünkü ikinci şeyde çekersek <laughs> ben çekerim tek başıma.
Bir daha çekmeyeceğim.
Hadi görüşürüz. Öptüm.